Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Evde bayat ekmekleri değerlendirirken lezzetli de bir köfte hazırlayacaksınız bu tarifi izlediğinizde. İçerisine kıyma eklemeden pratik bir lezzet hazırlayacağım sizlere. Ekmekleri parçalara ayırıyorum. Evinizdeki kullanacağınız ekmek miktarı kadar içerisine ekleyeceğiniz malzemeyi azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ekmekleri parçalara ayırdıktan sonra oda sıcaklığındaki bir su bardağı suyu içerisine ekliyorum. Bir hamur kıvamına gelinceye dek ekmeği yoğuracağım. İstediğim kıvama geldi. Üzerine bir tane yumurta, 3 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı 7 baharat, 1 çay kaşığı pul biber, 1 diş sarımsak, küçük boy bir tane kuru soğan rendesi, 1 çay kaşığı kuru nane, 8 dal doğranmış maydanoz ekledim karışıma. 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum ve yarım kahve fincanı sıvı yağ ekledim. Köfteyi yoğurmaya başladım. İçerisine yarım çay kaşığı karbonat ilavesi yaptım. Yoğurmaya devam ediyorum. Bir dakika daha karbonat ekledikten sonra yoğurup 5 dakika dinlenmeye bırakacağım köfteyi.
Köfte hazır. Ekmek köftesini kaşarlı hazırlayacağım. 150 gram içerisine ekleyeceğim. Kaşar var. Elime birazcık su değdiriyorum ve cevizden biraz büyük parçalar kopartıp içerisine kaşar ilavesi yapıp tepsiye alıyorum. Ben bu köfteyi tepside fırına göndererek hazırlayacağım. Siz dilerseniz kızartabilirsiniz. Fırında yaptığınız zaman daha hafif ve pratik oluyor. Tüm köfteleri aynı şekilde cevizden biraz büyük parçalar kopartıp içerisine kaşar ekleyip tepsiye alıyorum. Köfteleri hazırladım. Son köfteyi de aynı şekilde içerisine kaşar ilavesi yapıp tepsiye alacağım. Gördüğünüz gibi içerisine kıyma eklemedim. Hem evdeki ekmekleri değerlendirdim hem de pratik bir tarif hazırladım. Tüm köfteleri tepsiye aldım. Üzerini elimle düzeltiyorum. Fırına göndereceğim. 150 dereceli fırında 35 dakika pişecek köfteler. Her fırının pişirme derecesi farklı gösterebilir. Üstü ve altı kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Köfteler servise hazır. Gördüğünüz gibi kaşar erimiş, dışı yumuşacık, inanılmaz lezzetli, pratik bir tarif oldu. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bu güzel lezzeti sizler de hazırlayıp sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Servise aldım. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli.
Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum. Ekmeklerinizi değerlendirmek istiyorsanız kesinlikle bu tarifi deneyin derim. Pratik olduğu kadar çok da lezzetli bir tarif kanalımda sizleri bekliyor.